Ce ne sono tante.
Eh?
There are too many. I'm gonna change my route. Is this one of the lakes?
Can be the lowest one.
Sanırım 5 tane göl göreceğiz. Gölcük. Bir tanesi bu. Birinci göl. Lake number 1. If I'm wrong, it's your fault.
<laughs> I'm sure you are wrong because I think they are higher.
Şimdi birinci gölcükten sonra şuraya bakın. İşte bu bir göl. Buna göl number 2 diyebilir miyiz? Hadi diyelim. Şurada bazı kaçaklar var. Sürüden kaçtılar. Şimdi köpek onların peşinden gelecek diye düşünüyorum. Geldi mi? Kaçıyorlar. <laughs> Bu yürüyüş toplamda 2 saat sürüyor. Bir saatini geride bıraktık. Hala aynı göldeyiz bu arada. Yükseldikçe diğer gölleri bulacağız. Hava fena değil, 20 derece falan. Ama Locarno'da bizim yaşadığımız yerde bugün 34-36 derece arası gösteriyor. Şanslıyız bence. Sıcaktansa soğuğu tercih edenlerdenim. Soğuk derken işte rüzgar, vahşi hava, <laughs> vahşi doğa. O yüzden şikayetim yok.
Piede.
Ufak bir mola.
Eh?
<laughs> Mola. You know what is mola?
No.
Pause.
Pause. Ah. E alla fine il giro è questo qua, vedi, siamo arrivati lì, no? Abbiamo fatto il lago. Then we turn here. Here is where we are doing the hiking. Then we have to go up. There is the lake, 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 lake. Here is the highest point where we should arrive. And then from here we go down.
Göl number 3 kurumuş ve sadece şöyle bembeyaz çiçekler basmış, pamukçuk çiçekleri. Çok az bir su var. Sayımlarıma göre Lake number 4. 4 numaralı gölümüz. Bu da göl olarak kabul edilebilir. Gölcük. Eccomi. Stefanina.
Vede la ombra. Deve farmi ombra, comunque deve passare. Cioè, capisci? Non poteva aspettare un attimo.
Şöyle bir mola verdik. Benim fikrim. Hestecim, no regrets, he?
No regret.
<laughs> Önce ben girdim tabii.
No.
Şu yapışkan sinekler. Sonra Stecan. Don't swim and text.
I cannot see.
Ufak bir serinleten moladan sonra 5. göle geldik. Bakalım. Tarararam. Göl number 5. Number 5.
15.
Hemen az ilerisinde göl number 6. 6 numaralı göl. Çok yakın birbirine, çok. 5 ve 6 yaklaşık 40-50 adım. Değil mi Stecim? Ste is sleeping. Good night. Minik sandviç molası. Minicik, minicik, minik, minik, minik. <laughs> Bon appetit, bon appetit. Şurada molamızı yaptık. Biraz güneşlendik. Şöyle buzulların hemen yanında. Arada gölge oluyor, arada güneş bastırıyor. Ve manzara bu şekilde. Güneş varken çok güzel.
Çok güzel, çok çok.
Evet. Benim amacım aslında İsviçre'de gerçekten gerçek yaşamı göstermek. Hani böyle şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, işte şu kadar para kazanılıyor, şöyle hayat var falan filan. Dan ziyade gerçekten gerçekte yaptığım şeyleri göstermek ve tabii herkesin nasıl bir hayat yaşamak istediği, tercihleri vesaire farklılık gösteriyor ama İsviçre olunca konu eni sonu şu doğada olmak, işte ne bileyim işte hafta sonu yürüyüş yapmak, spor yapmak ister istemez bence otomatikman geliyor. Eğer yeni şeylere, Yeni bir hayatı, ülkeye açıksanız, kendinizi birazcık da olsa, yani bu aslında geliştirme değil, genişletme. Zaten var olan bir bilgi, donanım, tecrübe oluyor her insan hayatında. Hayatın, geçmişin getirdiği. Bu da aslında yeni şeyler katma. Önceden atıyorum çok böyle yürüyüşü seven, doğayla çok alakası olmayan biriyseniz bile burada hafta sonları birçok şeyin alışveriş merkezleri olsun, işte ne bileyim şu bu insanların genelde çok vakit geçirmeye alışkın olduğu yerler olsun, aktiviteler vesaire kapalı olduğundan dolayı ki çok çok da az olduğundan dolayı ülke biliyorsunuz büyük çoğunluğuyla dağlık ve vahşi, yani o anlamda şey çok hakim. Şu olay çok hakim. Bu nedenle gerçekten hayat buna dönebiliyor. Bu çok önemli bir konu. Bunu sevmem, bana ne işim olmaz falan diye düşünüyorsanız yine size göre bir ülke olmayabilir. Çünkü inanın hani o kazandığınız parayla hayattan keyif alamamaya başlıyorsunuz. O yüzden bu çok önemli. Tabii var mı farklı şeyler de var. Mesela atıyorum ben bunu yapmam da işte giderim, havuz vardır, havuzlar açıktır hafta sonu. Havuz kenarında güneşlenirim, yerim, içerim. Ondan sonra arkadaşlarımla buluşurum, yerim, içerim. <laughs> Ne bileyim evde otururum, film izlerim, internetten alışveriş yaparım falan diye düşünebilirsiniz. Bunlar da var. En hareketli kanton bence yine bu anlamda Zürih bence. Cenevre de fena değil, büyük kanton oldukları için. Kanton Ticino çok çok daha doğacı. Etrafı vesaire daha yürüyüşlere, hafta sonları dağlarda olmaya müsait. O yüzden tercih yaparken bunlara da dikkat etmek lazım. Öyle. <laughs> Bu yaz ben Norveç'e gittim örneğin ve şunu fark ettim. Orası İsviçre'ye nazaran daha da bir, ben hep wild kelimesini kullanıyorum ama biraz daha yani vahşi doğa gibi. Çünkü hep böyle işte fiyortları falan var. Yine dağlık, girişli çıkışlı suya böyle uzanan uzanan ufak şehirler demeyeyim de ufak ufak kasabalar, şehir bile denmez. Tarzında bir yerdi. Norveç'in güney kısmı ki kuzeyi çok daha öyle olduğunu düşünüyorum. Mesela ben çok büyük keyif aldım çünkü sanırım hani benim sevdiğim şey bu. Ben mesela şey olarak atayım yazın işte deniz kenarına gideyim bir hafta, 10 gün, 2 hafta lüks otelde kalayım.
Öyle zaman geçirince çok sıkılıyorum. Ben daha çok böyle keşfetmeyi, kendimle baş başa kalmayı falan seviyorum. O yüzden <laughs> böyle her ne kadar önceden Türkiye'deyken bunun farkında değilmişsem bile burada yaşadıktan sonra bunun bana zevk verdiğini fark ettim ve daha da böyle hani olayı wildlaştırdığımda rahatsız olmadığımı düşünüyorum. Hani mesela atıyorum ileride bir fırsat olursa buradan bile taşınmam gerekirse daha çok kuzeye giderim diye düşünüyorum mesela. Bunu söylememin nedeni de yani herkesin hayattan beklentisi, isteği farklı oluyor. Bir iki şeye göre karar vermektense biraz daha geniş çaplı bakmak çok önemli olduğunu gördüm. Yani şu an bana şurası en 5 yıldızlı otelden daha gerçekten büyük keyif veriyor. Tamam, onu da seviyorum kesinlikle ama bir iki gün mesela. Ondan da belli bir süre sonra sıkılıyorum. Sürekli yiyip yatıp güneşlenmek daha çok strese sokuyor beni. <laughs> Rahatlamıyorum, daha çok yoruluyorum ama şunaya bakın mesela. Bundan sıkılma ihtimalim daha zor gibi geliyor. Bilmiyorum, daha çok böyle kendimi buluyorum, kafamı dinliyorum. Huzur veriyor bana ve sanırım günümüz hayatında huzur nadir bulunan, <laughs> değeri de az bilinen bir şey. O yüzden onu yakalayınca insan mutlu oluyor. Five star views. <laughs> Bu da lake number 6. Right? Was I at 6?
6, 7, I don't remember.
6'da mı kalmıştım? 6. <laughs> Şu ana kadar iki tanesine ayak girişi yaptık. Bir dahakine mayo getirelim diye site söylüyor. Ama kendisi normalde çok üşeyen biri olduğu için üşügeç. Çok çabuk üşüyor. Sanmıyorum gireceğini çünkü soğuk. O kadar da sıcak değil su. Ama çok güzel. Oste? Maşallah. He. Maşallah.
Mashallah.
<laughs>
Okay, good jump.
Let's go to the lake number 7.
Let's go. Or 8 or 6.
There will be a 7, 8.
Oh, there are many.
You're not sure?
We thought 5.
We thought 5 and we already found 6.
Beş. But bence
Sence?
o 9.
9 lake mi? 9 tane göl. Hadi bakalım. Göl numara 7. Sanırım size haklı çıkacak çünkü bu da number 8. 8 numaralı göl. Bayağı güzel, bayağı güzel Ste. Bravo. Kaşif. Ki. Ve bir güzel hiking'in de hiking <laughs> ve bir güzel yürüyüşün de sonuna geldik. Yine başladığımız noktada renk renk, boy boy arkadaşlarımız bizleri bekliyor. Bakalım bu defa bize geçit verecekler mi? Sesleri duyuyor musunuz? Ciao! <laughs>
Este parece el pequeño, pero el jefe.
Geçit vermiyorlar.